Kapuki Kids!
Sıcacık, süper. Arabam buzdolabında. Tahmin et bakalım şimdi ne olacak?
Hı?
Ho ho, vay. Carl, Dorian için oyuncağın var mı? Yok. Bebekler için yapılmış oyuncaklar lazım. O zaman şimdi sihir zamanı. Büyücülükte bir numarayım. Simitler havuzda yüzüyor bile. <laughs> Ama sihirli değneğim palmiyede kalmış. Hayır, artık değil, yere düşmüş. Baksana. Yüzüp bana getirir misin? Tabii ki.
Brother shark do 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 do. Brother shark do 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 do. Brother shark do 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 do.
Şimdi Dorian için oyuncaklar yapalım. Buraya ve buraya. İşte oldu. Oyuncak baykuş yapalım. Baykuşa dönüş, baykuşa dönüş. İşte oldu. Dorian, bak sana ne güzel oyuncaklar getirdim. Hı hı, harika. Hadi bunu birleştirelim. Evet, buraya koyalım. Sonra da oyuncak hazır. <laughs> Evet, aferin.
Başımız, başımız. Uuu, uuu, baş. Uuu. Başı takalım. Uuu, uuu. Hmm, şimdi de bir şeyler yiyelim. Bu olmaz. Hmm, beğenmedik. Aa, evet, meyveli yoğurt. Tabii ki olur.
Hmm.
Abrakadabra. İşte oldu. Dory, hadi gel. Hmm. Güzelmiş. Baykuşa da. Ve Dorian'a. Ee, bana yok mu? Teşekkürler. Bye bye. Bye bye.
Merhaba Bianka.
Tamam küçük Lucky, tamam. O kadar ağladık ki arabamız bozuldu. Aa, tekeri çıkmış, gördün mü? Ee, şimdi Marşaların yanına nasıl gideceğiz? Tamam, panik yapmayalım. Evet, hemen telefon ediyorum. Alo, Carl, tekerimiz çıktı. Ne yapacağız? Of!
Tamam. Anlaşıldı. Hemen kamyonu gönderiyorum.
Oo, süper. Ne kadar da hızlı. Otur bakalım, hadi. Gidelim de tekeri tamir ettirelim. Hı hı, tamam, hazırız. Ay, ay çok ağır. Of, neredeler? Hala gelmedi. Buradayız.
Buradayız.
Buradayız. Oley. Ay ay ay.
Selam. Ne oldu? Anlatın hadi. Hmm, bir teker eksik kalmış. Kaç tekere ihtiyacımız var?
Dört, dört. Benim en sevdiğim rakam. İşte dördüncü.
Göremiyorum ki. Of, gözüm ağrıyor.
Ee, oh, o zaman tamir de edemezsin. Al biberonu.
Hmm, aletlerimiz de yok.
Hmm, plan lazım, plan lazım, plan lazım. Ama tamam, sen göz damlasına, biz de aletleri almaya.
Anlaştık.
Damla damla damla, Lucky her şeyi halleder. Hop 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 gidiyoruz. Ah, acele edelim. Oo, sanırım burada. Ama çok uzakmış ya. Olmaz ki. Bianka hadi hadi sen getir. Hadi Bianka.
Tamam.
Maşa, göz damlasını getirdim.
Lucky, hala göremiyorum ki.
Tamam, ben açarım. Ben damlatıyorum, tamam mı?
Oh, hiç acımadı. Ama biraz beklemeliyim.
Biz de aletleri bulalım, hadi.
Aa, vida hemen alalım. Nasıl yani? Aha, buldum. Ben yukarı bakıyorum. Buldum. Hadi aşağı in. Çekiç bulundu. Pense bulundu. Tornavida lazım. İşte burada, işte burada. Nasıl alacağımızı biliyorum.
Buldum. Yakala. Yakaladım. <laughs> Maşa, gözün daha iyi mi?
Ay evet. Arabayı tamir edebilirim. Tornavida.
Ve çekiç. Aa, olmuyor ama. Daha sert vurman lazım. İşte böyle. Oo, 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 oldu, oldu. Oh be, oldu. Çalışıyor. Küçük Lucky, gel hadi. Oh, herkese çok teşekkürler.
Videomuzu beğendin mi? Evet ise diğer videolarımızı da izlemeyi unutma. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Merhaba Bianka.
Merhaba. Sen tüm gün hazırlandıysan ve kampa gideceksen ben senin için tek boynuzlu atına bakabilirim.
Anne, tek boynuzlu at için tüm eşyaları hazırlıyorum. Tutar mısın? Bu onun bebeği. Sadece onunla uyuyabilir. Yorgan, yastık ve meyve suyu.
Peki gün içerisinde neler yapıyorsunuz?
Geziyoruz, sonra o meyve suyu içiyor, uyuyor ve renkli bir şeyler yiyor.
Anladım, tamam, hallederim. Hmm, gezelim, tamam. Kolay olmayacak gibi. Yağmur yağmış, kaydırak ıslak. Dur bakalım, kurulayalım hemen. Hadi bana yardım et. Sen sarı bezle, ben de mavi bezle kuruluyorum. Süper, hadi çıkalım.
Oh, ben buradan nasıl sığarım ki? Hu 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 hu. Üç, iki, bir, kayalım. <laughs> Sen korkmadın mı? Ben birazcık korktum. Ama çok azıcık. <laughs> Aferin bana. Aa, bak burada tahterevalli varmış. Hadi binelim. Sıkı tutun. İşte böyle. Dikkatli olalım. Aşağı. Dikkatli olalım. Aşağı. Ne cesursun. <laughs> Hadi biraz daha sert yapalım. Hı? Hmm, sen ne kadar da akıllısın öyle. <laughs> Aa, bir salıncak daha. Otur ve sıkı tutun. <laughs> Aa, uyukluyor. Şimdi onu yatağına yatıralım. Meyve suyunu verelim ve biraz uyusun. Doğru, meyve suyunu unutuyordum. Hmm, çok lezzetli. Yanına da en sevdiği oyuncağını koyalım. Şşş, uyudu bile. Ben de gidip ona renkli atıştırmalıklar hazırlayayım. Renkli meyveler, kırmızı ahududu, yeşil üzüm, yaban mersini ve tabii ki frenk üzümü. Harika! Ee, bu ne?
Mor ve altın renkli süslemeler. Evet, tek boynuzlu at için en iyisi bu. Burada benim boyalarım duruyor. Tahmin et, ocakta ne var? Aa, tabii ki hazır krema.
Hmm.
Hmm, tek boynuzlu at için süper. Hadi kremayı boyayalım ve farklı tatlılar hazırlayalım. Mor. Baksana ne güzel. Şimdi de Bianka'nın en sevdiği renk pembe. Aa, bir bardağımız daha var. Ona da mavi krema yapalım. Bunlar kremamız için paketler. Açalım. İçine krema koyalım. Bağlayalım. Keselim. Ve koyalım. Frank üzümüyle süsleyelim. Ve sarı ışıltılar ekleyelim. Bunu da sarı kremayla yapalım. Kırmızı ahududu koyalım. Ve mor ışıltılar ekleyelim. Hadi pembe krema nasıl olmuş ona da bakalım. Ortasına yaban mersini koyalım. Şimdi de mavi rengi deneyelim. Bakalım nasıl olacak? Aa, deniz gibi.
Buraya da üzüm koyduk. Süper oluyor. Aa, bebek uyandı. Hemen gidelim. Sen devam et. Günaydın. Meyve suyunu bitirmiş. Hmm, şimdi yemek vakti. Şimdi biraz yiyelim hadi. Hangi rengi denemek istersin? Hı? Tamam, hadi moru deneyelim. Aç ağzını. Bianka haklıymış. Renkli yiyecekleri çok seviyorsun. <laughs> Ben de tadına bakayım. Hmm, çok lezzetli. Hazırladıklarımız başka kimin hoşuna gider biliyor musun? Tabii ki Bianka. Onun için üç tane kutuya koyalım. Pembe, beyaz mavi ve mor. Şimdi yemeğimizi bitirelim de yanlarına gidelim. Bakalım Bianka hazırladıklarımızı beğenecek mi? Ne dersin?
Hadi oyuncakları toplayalım. Senin tek boynuzlu atın nerede? Uzun zamandır görüşmedik. Evet. Harika. Hadi deneyelim. Tabii ki. Teşekkürler.
Ee, nasıl? Deniyorlar. Carl mavi kremayı, Bianka da...
Pembeyi.
Tabii ki pembe. <laughs>
Bu ışıltılar da ne acaba? <laughs> Tek boynuzlu at sibi. Hmm, lezzetli. Hmm, lezzetli. Biraz da bana verin. Hayatımın en güzel günüydü.